Vefat eden bir müminin yıkanıp, kefenlenip namazının kılınması ve defnedilmesi geride kalan Müslümanlar üzerine bir haktır. Yani kifayeten farzdır. Ancak bu görevi Müslümanların bir veya birkaçı yapınca diğerleri de sorumluluktan kurtulmuş olur. Ama hiç kimse bu görevi yapmazsa, yani ölen kimseyle ilgilenmezse hepsi sorumlu olur ve günah işlemiş olurlar. Ölüyü yıkayıp kefenleyerek namazını kılmak ve toprağa gömmek şeriat-ı kadimedendir. Übey bin Kabab'dan rivayet edilen bir haberde bildirildiğine göre Hazreti Adem aleyhisselam vefat edince melekler cennetten getirdikleri kefen ve kokularla geldiler. Hazreti Adem'i yıkadılar, kefenlediler ve güzel kokular sürdüler. Namazını kıldıktan sonra kazdıkları mezara yerleştirip üzerini kerpiç ile kapatarak toprakla düzlediler. Bu işlemi tamamladıktan sonra melekler, "Ey Ademoğulları, bu yaptığımız sizin sünnetiniz olan şeriatınızdır. Bundan sonra ölülerinizin cenaze merasimini ve defin işini bizden gördüğünüz gibi yapın" dediler. Böylece Hazreti Adem aleyhisselamdan bu yana gelen bütün ilahi dinlerde ölülere aynı muamele yapılmaktadır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de vefat eden Müslümanın yıkanmasının geride kalan Müslümanlar üzerindeki haklarından biri olduğunu belirtmiş ve ölen kardeşlerine karşı bu son vazifelerini yapmalarını emrederek nasıl yapılacağını da bizzat kendisi tarif edip öğretmiştir. Ayrıca vefat eden kişinin üzerine tahta konmasının hikmeti şudur. İslamiyet'te ölüler genellikle kefenle kabre indirilir. Üzerlerine ahşap ve tahta cinsinden bir şey konulur. Ardından toprak atılır. Bundaki amaç toprağın ölünün üzerine düşmemesi ve onu kirletmemesidir. İlave olarak da ölünün üzerine tahta dizilir ve üzerine toprak atılır. Böylece ölü ile tahta arasında boşluk ve hava kalarak ölünün çabuk çürümesi sağlanır. Bu sebeple ölünün üzerine konulan şeyler metal cinsi olmamalı veya tahta dizmeden direkt ölünün üzerine toprak atarak ölüye saygısızlık edilmemeli ve çabuk çürümesine de engel olunmamalıdır. Ayrıca İslam dininde ölüyü yıkama işlemi ise bir bakıma ölümün bir yokluk olmadığını, kişinin aslında asıl yerine gittiğini ve gittiği yere de pak ve temiz bir şekilde gönderilmesi amacını taşımaktadır.
Ölünün gömülmeden önce yıkanması, yeniden doğuş olayını sembolize etmekte ve fani yolculuğun yani dünya hayatının kendisi üzerinde bıraktığı kir ve tozları gidermeyi temsil etmektedir. Bu temizliğin ardından ölen bireyin adeta yeni doğmuş bir çocuk gibi yıkanması, İslam dininde aynı zamanda yeniden doğuş olayını sembolize etmekte ve fani yolculuğun yani dünya hayatının kendisi üzerinde bıraktığı kir ve tozları gidermeyi temsil etmektedir. Bu temizliğin ardından ölen kişi yeni doğan çocuğa giydirilen zıbın misali kefene sarılır ve büyük bir ihtimamla beşiğine indirilir. Hazreti Cabir'den gelen bir rivayete göre cenaze yıkamak günahların affına vesile olmaktadır. Kim kabir kazarsa Allah ona cennette bir köşk bina eder. Kim bir cenaze yıkarsa annesinden doğduğu gün gibi tüm günahlarından sıyrılır. Kim bir ölüyü kefenlerse Allah ona cennetteki giysilerinden bir giysiyi giydirir buyurulmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir cenazede cenaze namazı kılıncaya kadar bulunursa bir kirat, gömülünceye kadar kalırsa iki kirat sevap alır buyurdu. İki kirat ne kadardır ya Resulallah diye soran sahabelere ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki büyük dağ kadardır cevabını verir. Ayrıca değerli arkadaşlar, ölünün üzerine tahta konmasının hikmeti de şöyledir. Yüce dinimiz İslam'da ölüler genellikle kefenle kabre indirilir. Üzerlerine ahşap ve tahta cinsinden bir şeyler konulur ve toprak atılır. Buradaki amaç toprağın ölünün üzerine düşmemesi ve onu kirletmemesidir. İlave olarak da ölünün üzerine tahta dizilir ve üzerine toprak atılır. Böylece ölü ile tahta arasında boşluk ve hava kalarak daha hızlı çürümesi sağlanır. Bu nedenle ölünün üzerine konulan şeyler metal cinsi olmamalı veya tahta dizmeden direkt ölünün üzerine toprak atarak ölüye saygısızlık edilmemeli ve çabuk çürümesine de engel olunmamalıdır. Yüce Allah ölmüşlerimize rahmet, bizlere de kolay ve imanlı ölümler nasip eylesin. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.